Merhaba çocuklar, bugün sizlere çimlenme konusundan bahsedeceğim. Daha sonra çiçekli bitkinin hayat döngüsünden bahsedeceğiz. Öncelikle hemen başlayalım istiyorum sizinle. Diğer videolarımızı lütfen takip edin sırayla. Ee, anlatımımızı bu şekilde faydalanın çocuklar. Hepinize başarılar diliyorum. Evinize kendinize çok dikkat ediniz istiyorum. Şimdi çocuklar, çimlenme nedir? Bakalım. Tohum içindeki embriyo uygun koşullar sağlayıncaya kadar uyku halinde kalır. Uygun koşullar sağlandığında embriyo büyüyüp gelişimine çimlenme diyoruz. Yani bizim için ortamın ne olması lazım çocuklar? Uygun ortam ve koşulların sağlanması lazım. Eğer o koşullar sağlandığı takdirde artık tohum ne yapıyor? Yani embriyo ne yapıyor? Gelişecek. İşte bu geliştiği zamana biz çimlenme diyoruz çocuklar. Ama en önemlisi tohumun uygun koşullar sağlanması kadar sağlanıncaya kadar, çok özür dilerim, uyku halinde kalması gerekiyor. Yani bekleme durumu. Çimlenme sırasında önce kök oluşur, daha sonra gövde ve yapraklar oluşur çocuklar. Çimlenme oluşurken öncelikle bitkinin kökleri oluşacak, daha sonra gövde ve yaprakları oluşacak çocuklar. Çimlenmenin gerçekleşmesi için ortam sıcaklığının yeterli olması, ortamda yeterince su ve oksijenin bulunması gerekir. İşte uygun koşullar dedik ya çocuklar, işte bunlar. Yani gerçekleşmesi için eğer ortamda çimlenmenin gerçekleşmesini istiyorsak ortamın sıcaklığının yeterli olması, ortamda yeterince su ve oksijenin bulunması gerekir çocuklar. Çimlenme sırasında embriyo ihtiyaç duyduğu besini tohumda bulunan besin dokular karşılar. Evet, besin ihtiyacı da olacak embriyonun. İşte bunu kim karşılayacak? Tohumda bulunan besin doku embriyonun besin ihtiyacını karşılamış olacak çimlenme sırasında çocuklar. Çimlenme gerçekleşip yapraklar oluşunca genç bitki kendi besinini üretir. Artık çimlenme oluştu değil mi çocuklar? Gerçekleşti, bitti. E, peki ne yapacak artık bitki? Genç bitki kendi besinini kendi üretmeye başlayacak. Hemen burada bir notumuz var. Bakalım. Çimlenme için ışık, toprak ve karbondioksit gereklidir. Uygun koşullardan da biri bu çocuklar. Gerekli değildir. Çok özür dilerim. Biz çünkü biraz önce ne dedik gerekli olanlara? E, ortamın sıcaklığı, su ve oksijen bulunması lazım. Işık, toprak ve karbondioksit gerekli değildir. Örneğin şöyle düşünün. Hepiniz evlerinizde fasulyeyi çimlendirmişsinizdir diye düşünüyorum. Yapmadıysanız da lütfen bu videodan sonra yapınız. Tohumu, e, fasulyeyi alın, pamuğun arasına yerleştirin ve onu be, e, gün yani her gün azar azar sulayın.
Işıksız bir ortama da koyabilirsiniz. Orada fasulyenin çimlendiğini göreceksiniz çocuklar. Yani birebir bu olayların neler gerekli neler gerekli olmadığını da bir, bu şekilde gözlemlemiş olacaksınız çocuklar. Ee, çiçekli bitkinin hayat döngüsüne bakacak olursak çocuklar, tüm canlılarda olduğu gibi çiçekli bitkilerde hayatlarının döngüsünü üreme, büyüme ve gelişme sürecinden oluşturacaklar çocuklar. Çünkü herkesin nasıl ürüyoruz, büyüyoruz, gelişiyoruz ve ölüyoruz. Bu tüm canlılarda olduğu gibi bit-, çiçekli bitkilerde de aynı şekilde üreyecek, büyüyecek, gelişecek ve sonunda ölecek. Ee, süreçler tozlaşma, döllenme, tohum ve meyve oluşumu, çimlenme, genç bitki oluşumu olarak göreceğiz çocuklar. Döllenme olayı sadece aynı tür bitkilerin üreme hücreleri arasında gerçekleşir çocuklar. Yani çiçekli bitkilerde döllenme olayının gerçekleşmesi için ne yapacak, ne gerekliymiş? Üreme hücrelerini aynı tür bitkiler arasında gerçekleşecekmiş diyoruz çocuklar. Çimlenme etkinliğini dediğim gibi e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Fotoğraflarını da bana atabilirsiniz. Şimdi bitkilerde büyüme ve gelişiminde etki eden faktörlere bakacağız çocuklar. Çünkü e, bizim için neler gerekli? Yani bitkinin büyümesi için biz ortamımızı neler yapmamız gerekmiş? Onları ele alacağız. İlk olarak ışık çocuklar. Bakalım. Bitkiler ışık miktarı yeterli olduğunda büyüyüp gelişir. Işık bitkinin ihtiyaç olduğu besinin üretebilmesi için gereklidir. Yani besinini üretebilmesi için neye gereklidir çocuklar? Bitkinin ışığa ihtiyacı vardır diyoruz. Diğer maddemiz ise hava çocuklar. Bitkiler besinleri solunum olayıyla enerjiye çevirir. Bu işlem için oksijen gazını kullanır. Besin üretebilmek için de karbondioksit gazını kullanır çocuklar. İşte hava bu yüzden gerekli. Ne yapıyoruz? Enerji için solunum olayında e, oksijen kullanıyor. Besin üretebilmek için ise karbondioksit gazını kullanıyor. Bu yüzden havaya ihtiyaç vardır diyoruz. Sıcaklığa bakacak olursak bitkilerin türüne göre değişmekte. Birlikte genellikle bitkinin iyi büyüyebildiği sıcaklık değeri on beş ile yirmi sekiz santigrat derece arasında bir sıcaklıktır çocuklar. Genelde bütün bitkiler bu sıcaklıkta iyi bir gelişim, büyüme gerçekleştirebiliyorlar. Sıcaklık ayrıca tohumların çimlenmesinde de etkilidir. Evet, biraz önce söylemiştik videonun başında.
Tohumun çimlenmesi için ortamın uygun koşullarda olması lazım. Bunlardan biri de ortamın sıcaklığının uygun bir şekilde ayarlanması gerektiğini söylemiştik çocuklar. Daha sonra bakacak olursak mineraller var. Bitkinin büyümesi için gerekli fosfat, azot gibi minerallerin suyla birlikte alır demiş çocuklar. Yani e, bitki bunu direkt siz bitkiye fosfat, azot minerallerini vermiyorsunuz. Suyu, suyla birlikte alıyor bunları. Çünkü bu mineraller suda çözünmüş olarak alınıyor. Bitki kendi bunları çözemeyeceği için suda çözülmüş bir şekilde fosfat, azot gibi mineralleri suyla birlikte bitki büyümesi için gerekli olan mineralleri kendisine sağlamış oluyor çocuklar. Diğer bir etkenimiz ise su. Bitkilerin büyük ve gelişmek için diğer canlılar gibi suya ihtiyacı vardır. Evet çocuklar, biliyoruz ki yani tüm canlıların, canlıların hepsinin aslında en büyük ihtiyaçlarından biri, yani yaşamlarını sürdürebilmeleri için en büyük ihtiyaçlarından biri nedir çocuklar? Sudur. Yani su hayattır diyoruz değil mi çocuklar? Evet, gerçekten su olmadan yaşayamayacağız. Yani bütün her şeyimiz aslında bütün döngüsel olaylarda suyun etkisi var. Bitkinin büyümesinde var. Bizim gelişimimizi tamam, yani su gerçekten tüm canlılar için çok önemli bir faktördür diyoruz. Yani siz bir elinize bir bitki aldığınızda çocuklar, o bitkinin e, büyümesini ve gelişmesini etki eden faktörleri incelemek istediğinizde e, bakmanız gereken maddeler ışık, hava, sıcaklık, mineral ve su olacak çocuklar. Eğer siz bu uygun koşulları sağladığınızda, bu ortamlar, bu ortam onun için ayarlayabildiğinizde bitkiniz gelişimini ve büyümesini ne yapacak? Düzgün bir şekilde e, sağlayacak ve böylelikle e, iler, neslini ilerletip yeni bitkiler oluşumunu sağlayacak çocuklar. Çimlenme ve çimlenme konusu çok önemli çocuklar. Bu e, maddeler neler olduğunu da çok iyi biliniz. Lütfen çok iyi dinleyiniz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum çocuklar.